Ben birazdan Diamond Tema gibi not da alacağım.
Ayakta duramayan oyuncuları da konuşacağız. Hepsini not aldık.
Hepsini. Notlarımız mevcut.
Limon FC'den mi geldi abi?
Diamond Tema gibi birazdan başlarım ben not almaya şu şekil.
<laughs>
Ondan sonra bakalım ne olacak. Altay annen 18 yaşında tam benlik demiş. Demeyelim. Oyunculara küfür etmeyelim. Onlar da tamam suçlu ama arka planda dönenleri konuşacağız biz bugün.
Bu var.
Evet evet.
O teknik...
Teknik heyetten bahsedeceğiz.
Hocam. Hocam tamam. İyisiniz hocam. Tamam hocam.
Ben ekibimle bu milletin takımına hizmet etmeye hazırım. Teknik heyetimle birlikte. Meto bir daha maç izleme, hep yeniliyoruz senin yüzünden. Benlik bir şey değil. <laughs>
İlk sorumuzu alalım isterseniz.
Gelsin hocam.
Ekibimiz okeyse.
Güzel, tamam.
Ne oldu?
Şeker sandım.
Evet. Sevdiğim bir konudan başlıyoruz. Samet Altay konusunda sizce haklı oyuncumuz? Ben Samet'in haklı olduğundan yanayım demiş Göktuğ kardeşim.
Çok özür dilerim, hemen şunu okuyup buna cevap vereceğiz. Türklerin en sevdiği spor... Abi sevmek değil. Bakın ben şunun iddiada koyuyorum. Videosunda çeksin überküloz gidip. Türkiye'nin en batısındaki bir köye, Edirne'deki bir köye git. De ki bu köyde 100 sektirecek bir çocuk çıkar mı? Çıkar.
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 Doğu'nun en doğusundaki köye git, de ki kağıt topla 100 sektirecek çıkar. Bu a**ayım, bu Belçika'da kaç adam vardı, bunlarda böyle adamlar var. Bizim kadromuz çok daha güçlü beyler.
Portekiz. Portekiz.
Bizi kandırıyorlar.
Portekiz değil mi?
Yalan mı Buğra hocam? Hayır lan, Belçika.
Kandırılıyoruz hocam, kandırılıyoruz.
Portekiz de futbol ülkesi.
Portek.
Belçika nüfusu kaç?
5000 falandır.
Kaç kaç yendiler o şeyleri?
Kimleri? Bir önceki mi? Hemen kontrol edelim hocam.
Bakalım, bunu bilmiyorsan ne konuşturuyorsun beni geyik gibi.
Ya Rezi. Soruya cevap vermediniz.
Diğerin bir saniye bu hocam. Sebebi torpille topçu çıkarmamız kankam, o kadar yetenek var ki. İşte Metospor o yeteneklerin elinden tutacak.
Aynen öyle.
Evet.
Ah bir şu takımın başına bir geçeyim ya.
İnşallah inşallah.
Başkanım Portekiz'e ya Portekiz bana şu an milyon dolarlar versin ben gitmem. Ama ülkem istiyorsa şu an çıkayım yola. Almanya kaç saat?
Buradan mı? Arabayla mı yoksa?
<laughs> Ha amına koyayım arabayla.
Arabayla uçak.
Koskoca başkan arabayla gitti.
<laughs> Affet başkanım tanıyamadım demiş. Oyun kralları 5 sterlin daha göndermiş. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Ben Metospor her türlü lojistik, güvenlik ve maddi olarak sponsor olmaya hazırım başkanım demiş. Buğra'yı da tanırız. Kendisi başarılı bir iş adamıdır.
Evet evet.
Eksik olmasın. Veysel teşekkür ediyorum. Uzun zamandır oynatılmayan Altay, vazgeçilmeyen Samet tartışılacak.
Altay'ın oynatılmasını ben destekledim. Yalan yok.
Ben de destekledim.
Tecrübe olarak Mert Günok'tan daha tecrübeli bir kalecidir bence.
Yok kanka. Yok ya. Formunda ama şu anda formunda olan bir topçu var.
Forum tabi abi.
Mert Günok.
Gürcistan Mert
Forum derken iyi forumlar mı hocam?
iyi forumlar hocam.
Ve maçta tam laf ettik, gol oldu.
Mert Günok'un formda olmasında bir tek Beşiktaşlılar inanıyor kanka. Benim anlamadığım da bu.
Alakası yok.
Oo.
Anladın mı?
Gürcistan maçında Mert Günok çok iyi bir performans gösterdi bence.
Peki bugün Fenerbahçeli futbolcular ne yaptı Ferdi?
Tek
Mert Günok'un Gürcistan golünde yediği, maçında yediği golü tutar mıydın, tutamaz mıydın?
evet.
Ben tutardım, ayağımla tutardım ama.
Ayakla tutulurdu. Ben de destekledim bunu. Bence de ayakta tutulurdu.
Tutar mıydın?
Tutabilirdim.
Senin tutabileceğin topu, bak ben milli takımın başındayım.
Ayağımı uzatsam tutardı.
Senin tutabildiğin topu tutan kaleciyi ben almam.
Eyvallah hocam.
<laughs>
Yanlış anlama.
Sağ ol hocam.
Estağfurullah.
Orası milli. Lan dünya seni izliyordu. Dünyaya rezil olduk ya.
Lan bir tane gol yedi ama orada.
Ayakta duramıyor takım ya.
İki şut geldi daha.
Top ayağına alan düşüyor. Yere düşüyor.
Limon FC maçında görmüştük bunları. Kaygan zemini.
Arda nerede abi? Yorgun ne demek ya? Pepe yorulmamış mı 42 yaşında bu oğlum?
Onu anlayışla karşılarım kardeşim. Arda'yı sokmadın oyuna değil mi? Çok yoruldu. Ulan 3-0 gerideyken 18 dakika kala Arda sokulur mu? Çocuğun bütün keyfini kaçırmışsın zaten.
O çocuk daha bitti.
Daha ne yapsın? Şu an rezil oldu.
Kariyeri bitti onun amına.
Bok gibi oynadı mesela. Moral yok, motivasyon yok.
Metan 45
Oynadı değil hocam. Oynamak zorunda.
kanımızı alın diyor.
Olay bu mu kardeşim?
Biz ülkemiz için burada çıkmışız meydana, sahneye.
Ayıp ya. Ha, dua edin kafalar maçında yoktu.
Adam,
Heh.
Herkes dua etsin.
ben diyorum ki Türkiye'ye öyle oyuncular getireceğim ki aklınız duracak ya.
Başka soru alacak mıyız yoksa böyle boş boş tweetleri mi okuyacağım ben?
İnanıyoruz hocam. Her zaman.
Soru girmedik mi daha gündeme?
Girdik girdik.
Nereye girdiniz ya?
Arkadaşlar bu hashtag ile şu an gösterebiliyor muyum? Burada Twitter'dan sorularınızı, biz <laughs> izlerken fotoğraflarınızı.
Aynen öyle. Bekliyoruz.
Ama çok uzun be kanka ya.
Eraylarla maç ne zaman?
Twitter'dan bu mu gelmiş?
Evet.
Olay o değil kardeşim.
Çok yakında.
Hocam bizim gündemimiz şu anda ayrı.
Her şeyin zamanı vardır beyler.
Doğru.
Eyvallah hocam.
Oğlum 10 kişi atmış tweet, sen diyorsun ki atıldı.
Atılıyor ya hocam.
Meto Başkan, Barış Alper'in performansını yorumlar mısın?
Ben mi?
Yani bir bek oyuncusundan.
Ayakta hiç görmedim, bilmiyorum. <laughs> Hep yerdeydi yani.
Doğru.
Premier Lig takımında oynayanlar insan değil mi demiş. Nasıl yani ya, o ne demek?
Evet onlar.
Abi bir kere bana sohbet et inşallah Furkan Çavuşoğlu.
A şeyden bahsediyor.
Eyvallah kardeşim.
Altay.
Hocam başkan ol, kaldırımda destekleyelim.
Altay'dan bahsediyor. Premier.
Bak normalde Metospor dışında hiçbir yerde gidip de boy göstermem. Ama bu milli takım abi.
Bu farklı bir şey hocam.
Bu benim vatani görevim ya. Ben askerliğimi teknik direktör olarak yapsam.
Aklımdan o geçmiyorsa piçim hocam.
Anladın mı? Çünkü ben orada silah tutsam ne olacak? Ne oldu? Ne oldu?
Aa.
Ne oldu?
Doğru hocam. Haklısın.
Bunlar konuşulmalı abi. Hep. Onlar da 3 günde bir maç yapıyorlar.
Altay maçlarda oynamıyor ki kanka zaten.
Nasıl?
Onu dert etme.
Premier'de 3 günde bir maç mı oluyor?
Ne bileyim.
Onlar da iyice bokunu çıkarmışlar.
Şeyden bahsediyor.
Hocam mükemmel bir soru var.
Kim nerede?
Evet.
Gerçekten size uygun. Meto Başkan, yaptığınız taktiksel analizler sonucu Montella'nın ne tür hataları olduğunun farkına vardınız? Bir teknik adam olarak bir teknik adamın hatalarını sormuş bize.
Oo.
Teknik adam olarak dominasyon 0. Dominasyon yok. Montella Hakan Çalhanoğlu ensesine tokat vurabiliyordu.
Kariyer anlamında.
Dominasyon. Yani benim takımım olacak, milli takımın başın.
Ya yok mu ya?